Hangi hastada fertilite yani doğurganlığı koruyucu cerrahi yapıyoruz? Herhangi bir hasta bize adneksiyel kitle yani yumurtalıkta bir kitleyle karşımıza geldi. E biz bu hastada eğer genç yaş ise ve hasta da doğurganlığını istiyorsa tabii ki birinci önceliğimiz ne olacak? Fertilite yani doğurganlığını koruyucu cerrahi yapacağız. Peki biz bunu her tümöre mi yapıyoruz? Tabii ki değil. Yine ultrasondaki morfolojik özelliklerine bakıyoruz. Olası tanımız örneğin seröz borderline gibi bir şey ise ve hastada da yoğun bir fertilite yani doğurganlık isteği varsa o zaman hastamızla buna tartışıyoruz. Tabii ki yapacağımız cerrahi sadece bu kisti çıkartmak olabilir. O taraftaki yumurtalık olabilir. Eğer karşı taraf yumurtalık normal ise ve arkasından da takibimiz, hatta gerekirse hızlı bir I V F yani tüp bebek tedavisiyle doğurganlığın tamamlanması karar veriyoruz. Ama burada her zaman bizim yapacağımız şey hastaya çok iyi aydınlatılmış bir onam veriyoruz. Ultrasondaki morfolojik özelliklerine bakıyoruz. Hastanın doğurganlığını tahmin ediyoruz. Yine aynı zamanda da yumurtanın morfolojisine bakarak olası patogenezi yani tümör değil ama tümöre benzeyen bir yapı mı yoksa düşük grade'li bir lezyon mu olduğuna karar veriyoruz. Ve her zaman şunu söylüyoruz. Biz fertilite koruyucu cerrahi yapıyoruz ama tekrardan nüksetme olasılığını da hastaya bilgi veriyoruz ki bu tür hastalar her zaman uzun dönem takip edilir.